Ben o tahtaya bir işaret koyacağım. Zahide her gün parmağı elini böyle kaldırmaya çalışacak. Eğer aşağı doğru giderse bu, o zaman kötüye gidiyor.
Bir şey söyleyeceğim.
Yukarı giderse tırmandırabilirsen, oh işte o zaman iyiye gidiyorsun.
Ha.
Kendi kendini muayene edersin böyle.
Bir şey soracağım.
Hı hı.
Bak kolumu böyle yaptığımda daha rahat ediyorum. Böyle yaparken zorlanıyorum.
E tabii öyle yapmıyoruz ki, numara yapıyorsun böyle yapınca kolunu.
Ha.
Böyle açmak lazım. Esas olan o.
Ya bak böyle alıp alıp.
Öyle.
Peki Güler Hanımcığım.
O hali çok ağrılıdır çok.
Sormayın ya, ben bile yapıyorum işte ama Türk milleti yani.
Hmm.
Güler Hanım günaydın.
Günaydınlar.
Hoş geldiniz.
İyi yayınlar.
Nasılsınız hocam? Buyurun böyle.
Hoş bulduk.
Teşekkür ediyorum. Vallahi biz neşeli neşeli geldik. Sormayın, kırık çıkık var ama artık idare ediyoruz.
Evet.
Nasılsınız? Buyurun.
Teşekkür ederim. Benim bir sorum olacaktı Cihan Hoca'ya.
Olur olur.
Ee, ben de bel kayması var.
Hı.
Ee, çok ağrı çekiyorum. Ne yapmam gerekiyor? Doktorlara gidiyorum, bir çare yok. Şu an ilaç kullanıyorum.
Hmm.
Peki yatakta ağrınız var mı yok mu?
Yatakta yok. Yatarsam iyiyim.
Oh.
Ayakta durmakta zorlanıyorum.
Oh.
Mutfakta bir yemek yapmakta yani iptalim.
Tamam. Şimdi demek ki birinci adım, eğer yatarken ağrılarınız yoksa tamam, yatınca sinir sıkışmıyor.
Yatakta ağrım yok. Evet.
Bel kayması dediğiniz. Ayağa kalkınca üzerine yük binince o kemik üstü öne doğru kayıyor ki arkadan sinirleri kastırıyor, ağrı yapıyor. Buraya kadar tamam değil mi, anlaşıldı.
Bir dakika, şu bel kaymasını bir anlatın.
Evet.
Güler Hanım siz durun. Bir anlatın ben de. Bel kayması ne demek, nasıl oluyor?
Şimdi belde zincir kemikleri var. Kemikler hepiniz bilirsiniz, böyle böyle kemikler var.
Şurada böyle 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 giden. Ha.
Evet.
Bunlar bazen zorlamayla, bazen zaman içinde, bazen e, şeye bağlı, doğuştan olabiliyor. Birçok sebepten orası öne doğru kayıyor.
Omurga mı yer değiştiriyor?
Omurga öne doğru gidiyor. O omurganın arasından da sinirler geçiyor. Şu arka tarafta burada kemikler var. Onların arasından da sinirler geçiyor. Hepiniz bilmişsinizdir. Hanımlar pek bilir onu.
Şurada yok mu bizim omurgamız şöyle aşağı doğru inen?
Şunun gibi, aynı bunun gibi. İşte omurga böyle bir şey.
Ha.
Aynı bunun gibi yukarı kadar gidiyor.
Neresinde oluyor bu bel kayması? Farklı yerlerde.
Her yerde, beş tane belde, on iki tane sırtta, yedi tane boyunda, her yerde olur o.
Ha.
Daha çok oluverir. Olunca hemen uuu imdat demenin alemi yok. İlk önce o omur madem ki yatınca rahat ediyor.
Hı. E hep mi yatsın kadıncağız?
O zaman hayır, tam tersi. O zaman yatarkenki durumu kollayabilmek lazım. Bunu kollayabilmenin yolu iki tür var.
Hmm.
Ya dışarıdan destek. Dışarıdan destek korse olur. Dışarıdan destek kasları kuvvetlendirmek olur. En iyi korse Allah'ın verdiği korsedir. Bunları güçlendirmek lazım. Ama on beş günde de kimse Naim Süleymanoğlu olmayacağına göre onları bir üç dört ay adam gibi güçlendirirsek aynı yatarkenki gibi bel kasları durur, işte kalkar traylarla bir şey yaparsın.
Hocam geçen, geçen göstermişti ya, şuranıza bir dokunun bakayım.
Şunu hani şöyle ha.
Lokum lokum değil mi?
<laughs> Hepsi yok mu onlara?
Lokum. Füsun abla sen lokum yapıyorsun, bizde lokum var zaten
Kat kat. Ha?
Hakiki
böyle az
<laughs>
lokum.
çok.
Şahane.
Hakiki.
Bunun işte lokum olmaması gerekiyor. Taş olması gerekiyor.
O korse.
Ya.
Ama eğer bunları yapamazsanız, egzersizi yapmazsanız, Korseyi de takıyorum, öf sıkılıyorum derseniz o belde öne doğru kayar, sinirleri de sıkıştırır. O zaman arkadan işte ayaklarda kuvvetsizlik falan başlarsa o zaman iş cerrahları düşer.
Evet.
O zaman derler ki o zaman bize içeriden sıkıştırırız derler. Vidayı koyarlar, onu yerine yerleştirirler, sağlamlaştırırlar. O lastik top gibi olursunuz. Olursunuz. Çok iyi de teknik gelişti. Pek de güzel yapılıyor ama cerrahi en son çare. Hele önce bir kaslarınızı güçlendirmeye çalışın.
Ha.
Yani niye orasını vidalayacaksınız pırt diye.
Bir hemen bıçak altına yatmak da pek işimize gelmiyor tabii.
O yüzden birçok insan egzersiz yapmıyor, tembel tembel.
Gerekliyse tabii yapın.
E doktor ben hap alayım geçeyim. Hap alayım geçeyim.
Hap da işe yaramıyor diyor Güler Hanım şimdi bak.
Hap zaten ağrı Allah'ın
Yaramıyor.
Yaramıyor.
insanlara verdiği bir nimettir. Ağrı duyuyorsunuz ki bak orada sinir sıkışıyor diyor. Boş ver ben onu ben onu duymaya vereyim.
Diyor da biz ne yapacağımızı bilmiyoruz.
E tamam ne olsun? E bunu duymayayım. E, ağrıyı duymayayım. Sinir kaysın. Aa, arada ezilsin. Aa, bacakları doğru sıkışsın. Aa, bacaklarım iyice sıkışsın. Dur bir. Olur mu böyle şey? Ağrıyı duyuyorsunuz ki o nimetten istifade ediyorsunuz. Onun için önce korse, birlikte egzersiz. Sırf korseyle de olmaz. Bu sefer kaslar gevşeyiverir. Onun için korse var diye, aa nasıl tutuyor ayağıyla.
Ha, nasıl olsa korse var tutuyor beni bir şey deyip iyice bırakacak kendini. O da değil.
Korse ve egzersiz. Hele korse takıyorsak korse için yarım saat daha fazla egzersiz yapmamız lazım.
Yani fizik tedaviye mi gitsin şimdi hanımefendi?
Ama ne fizik egzersizi yapsın.
Ne yapsın bel kayması için?
E fizik tedavisi, fizik tedavi uzmanları egzersizi gösterir. Onu bir yapın, bir üç dört ay aklı başında bir yapın. Ne olur. Şimdilik ayağa kalkarken idare edemiyorsunuz, korseyi takın. Ondan sonra, ondan sonra güçlenirsiniz.
Hı hı. Peki.
Güçlenir, iş hallolur. Tamam, evet.
Şimdi hepsini göstereceğiz. Burada da egzersiz yapacağız ama e, Güler Hanım öpüyoruz sizi. Çok geçmiş olsun efendim. Teşekkür ediyoruz.
Yapın egzersizleri.
Ayakta durabilmek bile müthiş bir mucize. Şu iki ayak üzerine durabilmek bile insan kaybedince fark ediyor kendisine verilen nimetleri.
Hı hı.
O yüzden hep diyorum niye bu kadar neşelisin diyorlar. Çok dua ediyorum, her şeyi istiyorum, çok şükrediyorum. Gözümün görmesi, elimin tutması bile. Ya o kadar çok şükredecek şeyimiz var ki farkında değiliz. Allah kaybettirmesin de aratmasın sonra. Şimdi bir hayat ve bir kaza. Ee, gerçekten kaza kurşunuyla hayatı değişiyor. Gencecik bir kızımız. Az önce de söyledim ya, Mine'nin hüzün dolu hikayesi biliyorsunuz sevgili Türkan Hanım, günaydın efendim size de, bizim en iyi izleyicilerimizden birisi Türkan Sabancı.
Aa, hürmetler.
Bize tekerlekli sandalye hediye etti.
Epeydir görüşmüyoruz. <laughs> Evet. Aa, ne güzel.
İzleyicilerimize sağ olsun. Şimdi o sandalyelerden bir tanesi Mine'ye gidecek. İzleyelim Mine'yi, bir tanıyalım.
Okuyup hemşire olacaktım. Yani yüksek bir kariyer yapacaktım. Ama kısmet değilmiş.
Kaza kurşunu yüzünden on dört yaşında hayatı karardı.
Şimdi on dört yaşında genç bir kız tabii ki çıktığı vardı. Bir hayalleri vardı. Hepsi yok oldu.
on dört yaşında yanlışlıkla kendini vuran Mine Bülbül'ün bakın hayatı nasıl kabusa dönmüş.
Kız kardeşim geçti dedi ki ben mermileri aldım abla, cebimde hepsi dedi. Bir şey yok korkma dedi. O arada işte Mine boş zannetmiş sıktı. Sıktığı an silah çok ağır olduğu için böyle aşağı kolunu ittirmiş. O arada işte e, sol tarafından girdi, alnın ortasından çıktı kurşun. yirmi yıl oldu. Yani yirmi yıl bitti, yirmi bire girdik. Ondan bu tarafa Mine de e, önce dört ay biz hastanede yattık vurulduğundan sonra. Yani doktorlar ölür dedi, bitkisel hayatta dedi ama
Tam yirmi bir yıldır yürüyemiyor.
e, Mine yürüyemiyor. Şöyle yürüyemiyor. E, bizden destek alırsa adımlarını atıyor. Bizden destek almazsa atamıyor. Elinde yeterince kuvvet yok. Yani mesela bir çay bardağını elini uzatan eli üç dört kez böyle kayıyor. O bardağı isabet edene kadar. E, aklı dengesi çok şükür yerinde.
Kızını sırtında taşıyarak lise mezunu olmasını sağladı.
E, kazadan birkaç yıl sonra kendini toparladıktan sonra liseyi dışarıdan okudu. Liseyi bitirdi. Ben onu evde tabii e, durdurmadım. Ben onu sırtımda taşıdım hep bu zamana kadar. Çok zor. Asansör yok işte, sırtımda indirdim, çıkardım. Pikniklere götürdüm, arkadaşlarının yanına götürdüm. Eve kapanmasın, bunalmasın diye.
Gözleri yaşlı anne Yüksel Hanım kızının yaşadığı bu büyük felaketten bakın neden kendisini sorumlu tutuyor.
Keşke o silahı oradan alsam hemen fırlatsaydım camdan dışarı. Bunu yaşayan biliyor, anlatamıyorsun ki. Yani yirmi yıldır ben bilirim çektiğimi.
on dört yaşında başına gelen bu büyük felaketin izlerini bedeninde ve ruhunda taşıyan Mine, kabus dolu anları saniye saniye hatırlıyor.
Gayet net hatırlıyorum hem de. Ya bir kere olan şokunu çok zor atlattım. Yani bana olmaması gereken bir şey diye düşündüm. Yani çok böyle insanlardan kendimi soyutladım falan. Belki de Allah beni daha kötü şeylerden koruyor dedim. Bıraktım kendime hani.
Hemşerilik hayalleri vardı.
Okuyup hemşire olacaktım. Yani yüksek bir kariyer yapacaktım. Ailem falan destek çıkacaktım. Hani hep bu tür şeyler vardı. Ama kısmet değilmiş.
Tekerlekli sandalyesi olmadığı için dört duvar arasında yaşamını sürdürmek durumunda kalmış Mine yıllardır. Zahide Yetiş'le ekibi acılarını biraz olsun dindirebilmek için bakın nasıl bir sürpriz hazırladı Mine'ye. Sevgili izleyenler, Mine ile beraber Yüksel Hanım'la şimdi dışarı çıkacağız. Uzun bir süredir dışarı çıkmıyorduk. Ne kadar süredir çıkmıyorduk?
Evet. Yani yirmi yıldır çok az. Çok az.
Çok az.
Sağa sola götürüp getiriyordum. Öyle yani. Onun dışında Mine hep evde.
Anne biraz hastaydı herhalde. Biraz taşımakta zorlanıyor muydu?
Evet, bel fıtığı var.
Fıtıklayamıyordu.
Belki var, boyun fıtığı
Sen de ona
Ben ve boyun fıtığı var.
var.
Ben de onun için hani hem ona yük olmasın diye hem de kendim için evde oturmayı tercih ediyordum.
çıkmıyordun. O zaman bundan sonra bol bol gezeceğiz Mine ile birlikte. Hadi bir aşağı gidelim. Bizi aşağıda bekleyen sürprize doğru.
Gidelim.
Evet, Mine ile uzun bir aranın ardından sokağa çıktık. Mine, artık sokağa çıkacaksın inşallah.
Çıkacağım. Zahide Hanım'a da bu yüzden çok teşekkür ediyorum. Beni yeniden hayata bağladı gibi oldu.
Gencecik bir hayat. Yine hepimizi Allah başka türlü sınıyor. Seni de böyle sınamış. Ama ne olursun hayata tutunmaya devam et. Allah anacığından razı olsun. Böyle annelerden razı olsun. Sırtında taşıyıp karda kışta evlatlarını okula götüren annelerden razı olsun.
Ya.
Ne kadar zor. Sana biraz yüzünü gülümsetebildiysek ne mutlu bize. Hep yüzün gülsün ne olursun. Benim böyle arkadaşlarım var. Onur var Bolu'da.